Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Türkçe birinci dönem ikinci yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. İlk sayfamız ile başlıyoruz. İlk sorumuzda aşağıdaki parçada bize verilmek istenen fikir nedir şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Peki hemen parçamızı okuyup ondan sonra cevaplandırmamızı yapalım. İletişimin en önemli unsurlarından birisi de iletişim esnasında bulunduğumuz davranışlardır. Sağlıklı bir iletişimin en önemli unsurlarından biri olan göz teması kurmak, iletişimin kalitesinde farklı bir boyut yaratmaktadır. Karşımızdaki kişi ile kurulan göz teması anlatmak istediğimiz olgunun karşımızdaki kişi tarafından daha verimli şekilde anlaşılmasını sağlar şeklinde bir paragraf ile karşılaşıyorum arkadaşlar. Burada ana fikir nedir? Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Özellikle göz teması üzerinde durulmuş ve en başta ne demiş? İletişimin en önemli unsurlarından birisi de iletişim esnasında bulunduğumuz davranışlardır. O zaman biz buraya ne yazalım? İletişimde davranışların önemli olduğu ve iletişim sırasındayken iletişim sırasındayken göz teması kurmanın etkili bir iletişimde büyük bir rolü olduğu arkadaşlar. Büyük bir rolü olduğu şeklinde yazarsak bu parçada bizden isteneni yazmış oluruz. Peki alttaki test sorumuz ile devam ediyoruz. Soğuk davranışlarıyla herkesi kendinden uzaklaştırıyordu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıda altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı vardır şeklinde bir soruyla karşılaşıyorum. Arkadaşlar öncelikle ben soğuk kelimesinin zıt anlamlısını bulmam lazım. Zıt anlamlı neydi arkadaşlar? Ters anlamlısı. Peki soğuğun ters anlamlısı neydi? Sıcak. Peki bakalım sıcak hangi cümlemizde geçmekte? Oldukça geniş bir evde oturuyorlardı. Zeytin ağaçları güneşin altında yorgun düşmüştü. Bu sıcak havada hırka giymişti. Olur olmadık zamanda bu davranışı sergiledi. Ben sıcak kelimesini, yani soğuk kelimesinin zıttı olan sıcağı C şıkkında gördüm ve C şıkkını işaretleyerek sorumu mükemmel bir şekilde çözdüm. Peki bir sonraki sorumuzda aşağıda karışık olarak verilen sözcüklerle anlamlı birer cümle oluşturunuz şeklinde bir soruyla karşılaşıyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Ne demişiz? Gereken durum olmaması bir karşılaştık ile biz. Öncelikle biz öznemizi bir koyalım. Biz Olmaması gereken bir durum ile karşılaştık dersek düzgün bir cümle kurmuş oluruz. Önce girdi sınavdan sınıfa Cenk. Cenk öznemi koydum. İkinci olarak nereye girdi? Sınıfa girdi. Cenk sınıfa, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Şöyle yapalım. Cenk sınavdan önce sınıfa girdi dersek daha düzgün bir cümle kurmuş oluruz. Cenk sınavdan önce sınıfa girdi. Cenk sınavdan önce sınıfa girdi. Tamam. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Katılmadan bile satın aldılar. Satın gezisine okul önce. Okul gezisine okul gezisine katılmadan önce bilet satın aldılar. Satın ise aklımızı karıştırmak için verilmiş bir kelime. Burada bu tarzda sorular sorabilirler arkadaşlar. Peki dördüncü olarak olayın hepimizi şaşırttı gerçekleşmesi bu. Bu olayın gerçekleşmesi, bu olayın gerçekleşmesi hepimizi şaşırttı arkadaşlar. Hepimizi şaşırttı şeklinde cümlemi kurarsam ben düzgün bir cümle kurmuş oluyorum. Ve arka sayfamdaki sorular ile devam ediyorum. Gömleğinin ucun üzerinde beyaz bir leke vardı. Gömleğinin üzerinde beyaz bir leke vardı cümlesinde altı çizili sözcüğün eş anlamlısı aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmıştır? Beyazın eş anlamlısını bize soruyor arkadaşlar. Hangisi bir cümle içerisinde kullanılmıştır? A. Parlak bir yüzeyi vardı. Elleri çalışmaktan siyahlar içinde kalmıştı. Siyah dersem zıt olur. Eledim. Daha genç yaşta saçları ak doluydu. Ak ne anlama gelmekte arkadaşlar? Aynı zamanda beyaz anlamına gelmekte. Cevabı buldum ama diğerlerini de okuyayım. Yağan kara camdan bakıyordu. Hayır. Parlak bir yüzeyi vardı. Bu da değil arkadaşlar ve doğru seçeneği ben C şıkkında görüyorum. Ve bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş sesli bir sözcük yoktur? At evin etrafında koşuş, koşuyordu. Arkadaşlar eş sözcük, eş sesli bir sözcük neydi arkadaşlar? Yazılışları aynı, anlamları farklı sözcüklere ben eş sesli sözcük diyordum. Şimdi hayvan olarak at var. Bir de örneğin topu atmak var. O yüzden ben burada A şıkkında eş sesli bir sözcük görüyorum. Sen bunu yapmış olamazsın, soru işareti koyuyorum. Herhangi bir şey görmedim. Çay içmeden, e, çay içmeden günü kapatmazdı diyelim şuna. Çay İçmeden günü kapatmazdı. Burada arkadaşlar bir demlediğimiz, içtiğimiz çay var. Bir de akarsu olarak çay var arkadaşlar. Onun için C'de de ben eş sesli bir sözcük görüyorum. Ben onun suçsuz olduğuna inanıyorum şeklinde bir cümleyle karşılaşıyorum. Ben özne olarak ben var arkadaşlar. Bir de yüzümüzde, kolumuzda veya vesaire sırtımıza çıkan ben var değil mi? Yine burada eş sesli bir sözcük kullanılmış ve ben B şıkkında, yani sen bunu yapmış olamazsın da herhangi bir eş sesli sözcük göremiyorum ve bu sorumu da güzel bir şekilde cevaplandırmış oluyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznel bir anlatım vardı? Öznel anlatım neydi arkadaşlar? Kişinin kendi düşüncelerine ait olan anlatıma ben öznel anlatım diyorum. Ankara Türkiye'nin başkentidir şeklinde bir cümle kurmuşum. Soru işareti koyayım. Erzurum kışı sert geçiren illerimizden biridir. Soru işareti koydum. Bu kitap çok sıkıcı. Hmm, iki tane soru işareti koydum. Yarın okulun başkanlık seçimi var. Soru işareti koydum. Şimdi arkadaşlar Ankara Türkiye'nin başkentidir değil mi? Bunu kimse değiştiremez. Yani Ahmet kalkıp da Erzurum Türkiye'nin başkentidir, İzmir Türkiye'nin başkentidir dese ne deriz? Güleriz değil mi? Yani bu nesnel bir yargıdır. Bunu kimse değiştiremez ve herkes tarafından bu böyle bilinir. Onun için bu nesnel bir yargı. Erzurum kışı sert geçiren illerimizden biridir. Evet doğru. Erzurum'da ne oluyor? Kışlar çok sert geçiyor. Doğu Anadolu bölgemizde özellikle Van olsun, Hakkari olsun, Erzurum olsun. Erzurum'da onlardan birisi kışı sert geçiren, bu da nesnel bir yargı. Yarın okulun başkanlık seçimi var. Evet, yarın okulun başkanlık seçimi varsa bu belli bir zümre tarafından, okul yönetimi tarafından kararlaştırılmıştır ve herkes tarafından biliniyordur arkadaşlar. Ben benim var ya da yok demem bu olayı etkilemez. Zaten olacak. O yüzden C'yi de eledim. Ama ben bu kitap çok sıkıcı dersem ne olur arkadaşlar? Bu kişisel bir görüş olur. Örneğin e, Halip e, Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek kitabını ben çok sevmiş olabilirim. Ama Ahmet okurken sıkılmış olabilir ve bu kitap çok sıkıcı demiş olabilir. Onun için bu öznel bir yargıdır. Bu fikir kişiden kişiye değişebilir. Peki. Bir diğer sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç anlamı vardır? Aşağıdaki cümlelerin hangisi amaç sonuç anlamı taşır şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Sınavdan yüksek almak için gece gündüz çalışıyor. Hmm, soru işareti. Müşteri gelmeyince satış yapamamış. Burada ne var arkadaşlar? Müşteri gelmeyince satış yapamamış. Neden satış yapamamış? Müşteri gelmediği için. Ne olmuş? Müşteri gelmemiş ve sonuç olarak satış yapamamış. Neden sonuç ilişkisi var? Kar yağdığı için yola çıkamadılar. Neden çıkamadılar? Kar, yağ, kar yağdığı için çıkamadılar. Yine neden sonuç. Arkadaşı gelmeyince eve gitti. Neden gitti? Arkadaşı gelmediği için yine bir neden sonuç var. Ama sınavdan yüksek almak için gece gündüz çalışıyor da ben ne görüyorum? Bir amaç görüyorum arkadaşlar. Neden gece gündüz çalışıyor? Amacı ne? Sınavdan yüksek almak. Ben burada bir amaç sonuç ilişkisi görüyorum. Ve A seçeneğini işaretleyerek mükemmel bir şekilde bu sayfamı da tamamlamış oluyorum. Ağır sözcüğü hangi cümlede mecaz anlamda kullanılmıştır? Hemen bakalım. Bu arabanın ağırlığı diğer arabalara göre daha fazla. Evet, arabanın bir ağırlığı olabilir. Yani normalleri bir ton olur, bir buçuk ton olur, yedi yüz kilo olur, sekiz yüz kilo olur.
Bu normal, doğru. Onlar ağır bir kutu taşıyorlardı. Kutu ağır olabilir. Yine gerçek anlamda kullanılmış. Ağır şeylerden uzak durmalı. Bu kişi ne olabilir arkadaşlar? Bir bel rahatsızlığı olabilir. Bir rahatsızlığı olabilir. Doktor demiştir ki ağır şeylerden uzak durmalı. Yani ağır cisimlerden, ağır örnek veriyorum kutudan, masadan vesaire bu tarz şeylerden uzak durmalı. Burada da ben herhangi bir mecaz anlam göremiyorum. Odada ağır bir koku var. Hmm. Şimdi arkadaşlar ağır bir kokudan ben aslında odadaki, odadaki kokunun rahatsız edici olduğunu anlıyorum. Yoksa kokunun bir ağırlığı yok. Ama ben burada kokunun rahatsız ediciliğini vurgulamak için ağır bir koku şeklinde mecaz anlam kullanıyorum ve D şıkkında mecaz anlamda kullanılmış bir kelimemi görüyorum. Yani ağır kelimesini görüyorum arkadaşlar. Diğer sorumda bu yazı türünde insan dışındaki canlı varlıklar insanmış gibi konuşturularak verilmek istenen mesaj okuyucuya, okuyucuya aktarılır. Örneğin Ağustos böceği ile karınca metni bu yazı türüne örnek metindir. Yukarıda özelliği açıklanan yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu yazı türünde insan dışındaki canlı varlıklar insanmış gibi konuşturulursa ve verilmek istenen mesaj okuyucuya bu şekilde aktarılıyorsa en önemli kısmı şu: insan dışındaki canlı varlıkların insanmış gibi konuşturulması. Bu metin türü arkadaşlar direkt olarak ne oluyor? Fable oluyor. Ben C şıkkında Fable'ın olduğunu görüyorum ve yukarıdaki açıklamanın Fable'a ait olduğunu görüyorum. Bir işi başarmak uğrunda çok yorulmak, sonuca kadar çok zahmet çekmek anlamına gelen deyim hangisidir? Ağzını bıçak açmamak. Burada arkadaşlar e, hiçbir şekilde ağzından söz alınamadığına ya da canı çok sıkkın olduğu için kesinlikle bir şey konuşmadığını anlatmaya çalışıyor bu deyim. Altından girip üstünden çıkmak, ateş bacayı, bacayı sarmak. Bu da arkadaşlar artık sonuca doğru yaklaşılmış ama bir an önce bir şeyler elde etmek istiyorsa bu kişi ve sonuca yaklaşılmışsa ve bu sonuçtan bir şeyler almak istiyorsa fakat bunu son ana kadar başaramamışsa burada arkadaşlar ateş bacayı sarıyor. Aynı zamanda bunlar işte örnek veriyorum aşık olmuş insanlar için de kullanılabilen deyimler. Akla karayı seçmek arkadaşlar. Ne oluyor? Akla karayı seçmek bir işi başarmak uğrunda sonuca varana kadar çok zahmet çekmek anlamına geliyor ve D şıkkında ben doğru seçeneğimi görüyorum ve dersimi mükemmel bir şekilde sonlandırıyorum. Arkadaşlar anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtin. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki konu anlatımımızda görüşmek üzere.